Merhaba arkadaşlar. Bugün Müfettiş Numeroni Paris Treninde Hırsızlık kitabını çözeceğiz. <coughs> Hep birlikte arkadaşlar. Hep birlikte. Gözünü onlardan ayıralım.
Elleri oku.
Horoz Lorenzo patron. Lamur Tullio avukat. Gencik Valeri tiyatro yönetmeni. Aslan Marina aristokrat. Kumru Marcella Marcella sanat simsarı.
Marcela.
Obur Romano gurme.
Hadi oğlum.
Bunu sen yap.
Termini tren istasyonu saat 17.33. Roma halkı Palatino isimli yeni treni uğurlamak için toplanmış. Şu an tarihe tanıklık ediyoruz. Paris'e gitmek artık çok kolay. Böyle bir açılış töreninde olmak ne büyük bir şans. Keşke biz de binebilseydik. O sırada bir çığlık sesi kalabalığın bütün uğultusunu bastırıveriyor. Sanat simsarı Kumru Marcela'nın değerli bir eşyası çalınmış. Hırsız var, hırsız var. Broşumu çalmışlar. Hay Allah, tam zamanıydı hırsızlığın, acilen bir şey yapmamız lazım. Müfettiş, ne olur bir şey yapın, rezil olacağız yoksa. Kimse burayı terk etmeyecek. Anlaşıldı mı? Ama başkanım, trenin kalkışını ertelememiz imkansız. Tüm Avrupa bizi izliyor. O halde geriye tek bir çare kalıyor. Böylece müfettiş Numeroni ile yardımcıları kenar mahalle fareleri olayı hızlıca çözmek için trene biniyorlar. Yaşasın. Çok eğlenceliymiş gerçekten. Evet öyle ama unutmayın, buraya eğlenmeye gelmedik. O paha biçilmez antika broşu Paris'e götürecektim. Yarınki müzayedede satmam için müşterim vermişti. Evet Kumru Hanım, bize başınızdan geçenleri anlatabilir misiniz? Müfettiş Numeroni soruşturmaya başlıyor. Broşu kim çalmış olabilir? Broşun siz trendeyken çalındığına emin misiniz? Evet, kesin öyle. Bavullarımı yerleştirdikten sonra biraz dolanayım demiştim. Döndüğümde bir de baktım ki broş gitmiş.
Araştırmaya kompartımana girebilecek yolculardan başlasak iyi olacak sanırım. Bu vagonda sadece 6 yolcu var. Tren gecenin karanlığında yoluna devam ederken biz de müfettişin arama yapacağı kompartmanlarda kimlerin kaldığına bir bakalım. Horoz Lorenzo. Dünya çapında iş yaptığımı biliyorsunuzdur. Demek istediğim Paris'te beni bekleyen onca para varken kıytırık bir broşu ne yapayım? Lemur, Tullio. Tüm bunlar saçmalık. Paris'e işim gereği sık sık gidiyorum. Beni hırsızlıkla suçlayacaksanız mahkemede kapışmaya hazır olun derim. Gelincik Valeria. Ünlü yönetmen Radyatör'ün yeni oyununun prömiyerine davet edilmiştim. Umarım soruşturma çabuk biter de oyuna geç kalmam. Aslan Marina. Şu hırsızlık olaylarının hala modası geçmedi mi? Ne güzel sakin sakin seyahat edecektim. Büyük hayal kırıklığı içerisindeyim doğrusu. Kumru Marcela. Müzayedeye broşum olmadan gidemem. Gözümü bir an olsun ondan ayırmamalıydım. Ne olur bulun onu. Ve obur patron Romano. Obur Romano pardon. Burada bulunma nedenim sadece Palatino'nun yemekli servis vagonunda servis edilen yemekleri tatmak, o kadar. Hadi bakalım. Bundan sonra sende. Bırakıyorum.
Müfettiş Numeroni ile yardımcıları araştırmalarına başlıyor. Hırsızlığın yaşandığı kompartımanın hemen yanındaki kompartman zengin patron Horoz Lorenzo'ya ait gizemli sayıyı bulup bavulu açalım. Gizemli sayı 9 onluktan küçük, 8 onluktan büyük, rakamları aynı olan bir çift sayı. 9 onluktan küçük.
9 onluktan küçük demek neyden küçük anlamına gelir?
90'dan.
Doğru. 8 onluktan büyük demek ise 80 ve rakamlara aynı olan çift sayı.
88.
Doğru. 88. Altta ne diyor? Kul.
Gizemli sayının birler basamağında kaç rakam var? 17. sayfaya git ve doğru cevabı karala.
Birler basamağında 8 var.
17.
17. sayfaya gidiyoruz ve
8.
8'i karalıyoruz. Hadi bakalım. Oğlum sesli oku. Sen de sen oku.
Sen oku.
Hayır.
Horoz Lorenzo'nun kompartmanı onun için çok önemli eşyalarla dolu. Bir patron her şeye hazırlıklı olmalı diyor Lorenzo. Eşyaların sayısı çifter çifter sayarak ve ya düzenli olarak söyleyebilir misin? Bunlar küpe mi?
Kol düğmesine de benziyor ama. Devam et. Önemli olan saymamız.
1, 2, 3, 4, 5.
Yani ne diyeceğiz? Yukarıdaki boşluğu nasıl dolduracağız?
2,
5.
5 düzine.
Bak şurayı nasıl dolduracağız?
5 çift.
5 çift ne?
Düğme.
5 çift düğme. Doğru. Yaz bakalım. Devam.
Bir çift ayakkabı.
Hı hı. Ve
Bir
ne soruyor bize?
24 eşya var.
Evet, güzel. Yaz bakalım.
Hayır,
Oğlum okuyarak hadi.
hayır olamaz. Tren sarsılınca Horoz Lorenzo'nun koleksiyondaki bütün madeni paralar yere saçılmış. Paraların ait oldukları ülkelere göre gruplara ayırabilir misin?
Üzerindeki rakamların çarpımı eşit olan paralar aynı ülkeye ait.
Ne demek bu?
Yani 5 3'ü çarparsak 5, 10, 15.
Evet. Evet. Çarpımları 15 olanlar bir ülkeye ait demek istiyor. Hadi bakalım.
15 değil.
3 kere 5 15 oğlum.
Hayır baba.
Heh.
Hep 24 örneğin. 4 kere 2 yine 24 ise o aynı ülke değil mi?
Hayır oğlum. Üzerindeki rakamların çarpımı eşit olan paralar aynı ülkenindir diyor. Bak burada örnek var. 5 kere 4 20. Yani çarpımları 20 olanlar bir ülkenin. Çarpımları 15 olanlar başka bir ülkenin. Tamam. Örneğin bak. 4 kere 2
4, 8.
8. Çarpımları 8 olanlar başka bir ülkenin. Tamam. Hadi.
Tamam.
Tespit et bakalım hacı çarpımları kaçmış.
42. Bu 8.
Söyleyerek yapabilirsin oğlum. Çok uzun uzun şey yapmayalım.
8. Bu da 8.
Evet. O zaten 8.
Bu da 8. 7.
Tamam.
Bu 0.
Evet 0.
Bu 5. 12. 2. 0. 5.
Evet.
6. 2. 36.
Evet.
14.
Hı hı.
0. 4. 20.
Hangisi o? 3 kere 5 15.
8. 4. 8.
Tamam, olayı anladık. Değeri en küçük para hangisi?
0.
Var mı?
Var.
Nerede?
0.
Hayır hayır, çarpımı değil, normal üzerindeki yazan değeri. En küçük para.
4. 2.
Nerede 2? Evet. 17. sayfaya git. 2'yi karala.
Var mı? 2, 2. Var.
Nerede?
Dikkatli bak, var. 2, 2. Evet, güzel. Şimdi. Ne diyor Horoz Lorenzo? Sanki çemkiriyor biraz.
Soruşturma sırasında Horoz Lorenzo bir ara müfettişin yanına gidip dert yanıyor, baksanıza stresten ne hale geldim diye bağırıyor. Güzelim tüylerimin bir de onu döktüm.
Onda birini döktüm. Kesir. Yani vücudundaki tüm tüyleri 10 parçaya bölmüş. Onların bir bölümünü, bir parçasını dökmüş. Devam et.
Dökülen tüyleri say. Tüyleri dökmeden önce Lorenzo'nun toplam kaç tüyü vardı?
Kaç tüy var yerde?
50.
Evet, onda bu yerde kaç tüy var?
5.
5. Onda biri 5 ise onda 10'u kaçtır?
50.
50. Horoz Lorenzo kaç tüy döktü? 17. sayfaya git ve karala.
5.
Var mı?
Bizim fareler bir dergi bulmuşlar. Dergide bazı eşyaları kırmızı kalemle daire içine alınmış, bir ipucu olabilir mi acaba? Ha, bunlar mı? Bunlar katalogdan beğendiğim eşyalar. Elimde toplam 80 lira var. Ama hangisini alsam bilemedim. Lorenzo tüm parasını harcamak istiyor. O halde hangi eşyaları almalı?
İyi de ne diyor? Elimde 80 liram var diyor.
Evet.
İstediğinden hepsinden alabilir. Tüm 80 liraya denk düşüreceğiz harcamayı. Tam 80 lira. Bir bak bakalım bunlardan hangilerini alırsa 80 liraya tam bağlayabiliriz.
Ya, sen de yardım et. Kağıt.
Yap oğlum, buraya boş bir yere hesapla. Karalamak için var boşluklar Çağan. Boş bir yere hesapla. 46 mı o?
Hı hı.
Eldiven alalım bir çift. 46 ile 15'i topla.
Evet.
Güzel yaz. 1, 5, 6. Bir de atkı alalım. 61 ile 19 topla. 0, 7, elde var 1, 80. Zaten ne almadık? Broş almadık. Bu bir ipucu olabilir mi acaba? Ne aldı bu durumda? Kravat.
Sen yaz.
Söyle. Söyle söyle, yazmaya gerek yok.
Kravat, şapka, atkı, eldiven.
Tamam. Ne diyor aşağıda?
Eldiven.
Evet, katalogdaki en ucuz eşyanın fiyatı ne? 15 liraya eldiven. Doğru. 17. sayfaya git ve fiyatını karala. 15. Neyi arıyorsun?
15.
15. Orayı karalayacağız. İlk ipucunu bulalım, ondan sonra ara verelim. Şimdi. Müfettiş kuşetin üzerinde
Bekle. 10 değil mi? Yok.
ama dur. Biz aldıklarımıza odaklandık. Bir daha dön bakayım.
Bu.
10 olacak, doğru. Doğru diyorsun. Biz sadece satın aldıklarımıza odaklandık. Silgi.
Güzel. Müfettiş kuşetin üzerinde bir kısmı gizlenmiş banknotlar olduğunu fark ediyor. Şu paraların toplamı ciddi olamazsınız. Öyle değerli bir broş bundan çok daha fazla eder. Şu paraların toplamını bir hesaplayalım bakalım. Hadi.
100, 150, 160, 170, 180, 190,
Evet.
200, 210, 220, 240, 260, 280, 300, 320.
Evet. Evet. Güzel. 320. Yaz hemen oraya. Güzel hesapladın. Kaç adet 50 liralık banknot var? Kaç tane?
3.
Fırla 17. sayfaya. Hadi ilk ipucuna yaklaşıyoruz. Bak iyi gidiyorsun. Arama bitse de Horoz Lorenzo'nun yakınmaları bitmedi. Ama bu hiç adil değil. Benim kaldığım kompartıman diğerlerinden daha küçük. Bakalım gerçekten öyle mi? Şimdi kutunun bir kenarı 1 santimmiş. Her bir kompartımanın çevresi Ç ve alanı A. Alanını hesaplayalım. Çevresini ve alanını hesaplayacağız. Nasıl yapılıyordu bu? Horoz Lorenzo'nun çevre hesaplamayı biliyorsun zaten değil mi? Biliyorsun oğlum. Şu kutunun çevresi nasıl hesaplanır? Her bir çizgi 1 santimse
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12.
12 santim. Çevresi 12 santim demek ki bunun. Bak sana bir de ipucu vermiş. Senin yaşındaki çocuklar daha alan hesabını yapamayabilir diye bir karenin alanı 1 santimetre kareymiş. Tamam. Kolaylık olsun diye. Örneğin bu durumda bu kaç santimetre kare?
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9.
9 santimetre kare. Normalde alan hesabı şeklin bir kenarıyla bir kenarın ölçümü çarpımıyla bulunur. Bu kenarın uzunluğu kaç?
3,
3. Bu kenarın uzunluğu kaç?
3,
3 ile 3'ü çarpıyorsun.
9,
9 santimetre kare. Alan hesabı böyle oluyor. Örneğin bu kenarın uzunluğu kaç?
2, 3,
Bu? Evet. 3 ile 2'yi çarpıyorsun. 3 kere 2 6 santimetre kare.
6,
Alan hesabı böyle yapılıyor da şimdi konumuz o değil. Biz doğrudan Horoz Lorenzo'nun kompartımanını hesaplayalım. Çünkü onu soruyor bize. Horoz Lorenzo'nun kabininin alanını hesaplayabildin mi? Hesapla bakayım.
Şey yapalım. Bu kenar kaç santim?
3,
3 santim. Bu kenar kaç santim?
7,
7 çarpı 3
21, 21,
ne? 21 doğru. Böyle teker teker 21'e kadar saymaya gerek yok. 3 kere 7 21. 21 santimetre kare.
20.
He?
Bu 20 mi?
21 santimetre kare. 3 çarpı 7 21. Tamam.
1, 2. Bunu da yapmayacak mıyız?
O da çevresi, bize onu sormuyor. Çevresi de yine 3 3 daha 3 3 daha 6 2 7
6, 14,
10, 14. 14 artı 6 20.
20.
Çevresi de 20 santim. Hadi bize alanını soruyor. 21. 17 sayfadan 21'i de karalıyoruz.
Bence bu.
Aha, çantaya benziyor. Evrak çantasına benziyor. Ya da bavul. Şimdi bir nolu ipucu. Aç bakalım etiket sayfasını.
Tut. Tut.
Hangisi? Evet. Yapman gerekeni biliyorsun. Etiketimizi alıyoruz. Bir nolu ipucumuzu alıyoruz. Hadi.
Buraya değil mi?
Hı hı. Evet. Bir nolu ipucumuz tamam. Şimdi sırada kim var? Soruşturmaya Lemur Tulio'nun kompartımanında devam edeceğiz gelecek bölümde.